Bak yerse çıkmazsa ona göre.
Böyle bir şeyin üstünü döken diye şey yaptık.
Aynen, o da olur.
Makamımız varken toplantı salonunda şey verdik.
Burası da Şöyle. Kilo beş altı yüz on gram.
Şey yapacağım Doğan abi. Biraz çekeceğim ben.
Pazar günü, pazar e, pazarda yorgunluktan parayı unuttum. E, Pamukkale Belediye işçileri, temizlikçileri parayı bulmuşlar, teslim etmişler Pamukkale Belediye zabıtasına. Eksiksiz parayı saydılar, teslim ettiler. Hepsine teşekkür ederim. Akşam kadar yoruluyoruz. Yorulduğumuzdan parayı unutmuşuz.
Anladım.
Bulanı, bulanlara tek tek teşekkür ederim. Helal paraymış, geri gelmiş. Bulanlar da helal kişilermiş. Teşekkür ederim hepsine.
İyi abi.
Sosyal medyaya girelim.
Yani biraz dik dur.